Merhaba arkadaşım. Mer nasılsın? Bu videoya neden tıkladın diye düşünüyor olabilirsin. Bu videoya tıklamanın sebebi birazdan öğreneceksin. Ve artık başlayalım. Şimdi düşünüyorsun neden arkada kalitesi indirilmiş bir Hello Neighbor ve önünde bir tane çocuk var. Benim adım Gamer Talha. Bilenler bilir, eski kanalım e, çalındı. O yüzden bu kanala geçiş yaptım. Yan kanalım, yani yayın kanalım da bu. Hiç yayın açmayınca da bu kanala geçiş yapma fikri aldım. on beş dakikalık videolar çekebiliyorum maksimum. O yüzden başlayabiliriz. Arkadaşlar size söylemek istediğim şey, biz şimdi burada ne yapacağız? Ee, ne yapacağız bir düşünelim. Wilson bu oyunda bildiğiniz gibi bakın çok hızlı koşuyor ve bir kapan koymuş. Bu bölümde yapacağımız şeyler neler? Gidip şu kapanı aktivasyonunu bozalım. Sen bir çekil kenara. Şunu al. Ve bir sürü kapan toplayıp bir hatırladınız mı arkadaşlar? Eski kanalımı izleyenler bilir. Şöyle kapan dizeceğiz buraya. Koş. Bakalım şu bavulda ne var? Dur ben. Şöyle bakalım Wilson'a. Bakalım. Bu oyunu eskiden korkarak izlerdim. Şu an çok eğlenceli bir oyun olduğunu biliyorum. Neden korktuğumu bile bilmiyorum bu oyundan. Neyse düzgün oynamaya başlayalım. Şu elektriği kapatalım. Kameralardan bizi görebilirler. Bir yer kapandı. Bakalım şuralar nere? Kilitli. Neyse boş verin. Aa, yemezler Wilson'cum. Neyse arkadaşlar şimdi size tanıtıyorum. Bu kanal artık yakında çok büyük bir kanal olacak ve bana artık Gamer Talha olarak tanıyacaklar. Bu arada burası çok yavaş çıkıyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Bir haberim var arkadaşlar. Bu kanalı aşırı derecede editleyeceğim bu videoyu. Çok iyi olmasını isteyeceğim. Bu arada buradan yukarı çıkıyormuş. Biz yanlış yerden çıkıyormuşuz. Ama hiçbir şey yok burada. Aşağı düşmeyelim şimdi. Birazcık uçuyoruz. Bura bug'lı bir yer. Bakın arkadaşlar. Orası neresi hiç kimsenin bildiği bile yok. Düşmeyelim. Korkuyorum. Şöyle aşağı doğru inelim. İnemiyoruz. Öldük. Çok fena bir düşüş yaşadık. Saat gece bir ve ben bile etrafı göremiyorum. Wilson'a yakalanalım.
Bari şunu açalım. Wilson'un kıllı göğsü var şu an karşımda. Niye akşam oldu yine? Neyse. Şuradan bizi yakalayamaz. Wilson. Arkadaşlar bu Wilson'la yani olur mu? Şimdi. Aga be kapan bug'ı hatırladınız mı bilmiyorum arkadaşlar. Göstereceğim kapan bug'ını, gitme kapan bir ters düştü. Kapan bug'ı. Bir şemsiye alayım şuradan. Yok şununla yapayım ben, şemsiyeyi hiç boş harcamayalım şimdi. Bakın eğil. Bakın yok oldu. Ama aç şunları daha çok. Nerede bu? Ama elimde aslında. Bu bizi uçurabilir mi? Uçurabilir aslında. Bu iyi bir bug nesnesi. Tak. Bu arada bilmeyenler için kendimi tanıtayım. Ben Gamer Talha, on üç yaşında bir e, YouTuber olacağım galiba. İnşallah. <clears throat> Neyse. Biz burada dolanıyoruz çünkü gizem çözmeye üşeniyoruz. Aslında amacımız Wilson'un kapanlarını biriktirip biriktirip. Ha, eski seride ne yaptığımızı hatırladım. Şu el fenerini alayım. Şunu aç ve koş. Wilson burada mı? Burada ne iş var bunun? Yakalanalım şimdi, sabah olur inşallah. Sabahın körü, evet. Yok ol. Wilson. Canım komşumuz bugün de yürüyüş yapıyor. Wilson sportman bir insan. Sportman. Wilson da tanıtayım size. otuz dokuz yaşında sportman bir adam. Etrafı ayı kapanlar ve kameralar koyar. Arabasıyla kaza yapmış. Aşırı ko- hızlı koşar. Yani bizim gibi yirmi yaşındaki genç fit biriyle aynı hızda koşar. Hatırladınız mı? Geçen bir serimiz vardı. Wilson'un arabasını kameralarla kapladık. Yapmıştık. Arkadaşlar düzgün duruyor muyum kamerada, ona bakmak istiyorum. Tamam, iyi, duyu- iyi duruyorum. Şimdilik devam ediyoruz. Şu Hello Neighbor. Geçen videomu sildim yanlışlıkla. Dün Minecraft... Hayır! Wilson. Gece bir oldu saat. El feneri aldık. Hı. Birazcık olsa da görebiliyoruz en azından. Elektriği mi açmış Wilson? Evet. Gördü bizi, kaç. Aa, Wilson orada ne iş yapıyordu? Oradaki büyük gizemi çözmeliyiz. Wilson orada büyük gizemler saklıyor.
Bu arada arkadaşlar eski kanalım yüz elli abonelik bir kanaldı. İçinde Minecraft videoları falan vardı. Neyse bakalım. Burada Wilson burada bir gizem saklıyor. Aa, bizi gördü, bakın gizemi sakladığını biliyoruzduk. Bakın bizi burada gördüğü anda koşmaya başladı. Burada çok büyük bir gizem var. Bu gizemi çözmeliyiz. Silahı almalıyız öncelikle. Silah nasıl alınıyor bir düşüneyim, düşün, düşün, düşün. Tamam, şemsiye lazım sadece. Wilson'u oyalayalım biraz. Yakalan şu kapana. Koş. Koş, yakalayamayacak. Tamam, yakalayamadı. Hı. Kaçtık arkadaşlar. Zekamızı kullandık. Neyse şimdi Wilson'dan kurtulduk ama tren çalışmıyor. Tren çalıştırmalıyız. Ha, biz buradan gitmiştik zaten. Şemsiye lazım. Şemsiyesiz bir deneyelim atlayışımızı. Düştüm. Şuradan bir çık. Çıktım. Hoppa. Eğil. Geç. Aha bak, bu, bakın buraya yapışmışlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın direkt yapışıyorlar elimize geldiği gibi. Burada tahta. Aa, yeşil anahtar. Neyse şunu al şunu. Düşme. Ölmeyiz. Ölmedik. Öldük. Şemsiye lazımdı. Gece olma lütfen. Hah. Demin Wilson iyi oyalayamadık maalesef. Ya ne ara gördün sen bizi? Şu şemsiyeyi al ve koş. elli yaşındaki bu adama bile yakalanıyoruz. Gece olmaz, sabah ol lütfen. Hı, şek-, teşekkürler Wilson. Göremez değil mi? Tamam, gelene kadar zaten biz çıkarız. Yaşlı Wilson zaten. O yüzden çıkarız. Saçım bu arada ıslandı, o yüzden değişik siyah, simsiyah gözüküyor. Neden ıslandı bilmiyorum ama dışarıdayken ıslandı. Beden dersi vardı ve her taraf suydu. Hmm, buradan atlayacağız, tamam. Heh. Buradan gidemeyiz ki.
Dolandırıcı Wilson. Tren çalıştıracağız. Koş. Hoppa. Ölmeyelim. Buradan da geçemiyoruz. Tren de burada. Ha, şu karşıya atlamalıyız. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok ki. Şemsiyemizi alalım. İçeride ne var hemen ölçelim. Şemsiyeyi al. Sadece birazcık kilitli bir alan burası. Başka bir şey yok. Vana. Kırıldı. Al şu vanayı. Vana ne işe yarıyordu? Unuttum. Şu karşıya atlamalıyız. Ha tamam, hatırladım. Şu an buradayız arkadaşlar. Şimdi şuradan karşıya atlamak amacımız, atladık. Aa, levye. Tamam, levyeyi levyeyi dışarı atmak atalım ve eve götürelim. Mıknatıs lazım. Mıknatısımız da yok bizim arkadaşlar. Maalesef. Yok, buradan çık. Treni nasıl çalıştıracağız? Zor soru bura. Hmm, nasıl çalıştıracağız? Oo! Arkadaşlar az önce ne oldu? Bunu unutmalıyız yoksa saçma olmuş oluruz. Ey Wilson dostum. Neden böyle saçma hareketler yapıyorum? Düzgün şekilde oyun oynayamıyor muyum? Hayır, çünkü Wilson oldu oyunları pek duramıyorum rahat. Şimdi arkadaşlar, görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi nasıl treni açıyorduk? Nasıl? Aha. Ya yakalayacak bizi, kaç. Görmedi, tamam. Ne işin var burada Wilson? Wilson'u dövmemiz lazım. Şu el feneri iş şeyini al. Malzemelere bakalım. Bu ne işe yarıyor?
Gördü bizi yine, yakalayamaz inşallah. Çok hızlı koşuyoruz. Bizim kadar turbo birini göremez Wilson. Yakalayamaz çünkü biz çok hızlı ve gençiz. Aa, korktum. Anlık bir refleks tepkimesi, yoksa korkmam Wilson'dan. Hani peşimden gelmiyormuş gibi, çok yavaş geliyormuş gibi geldi. Sonra bir anda tak. Neden yavaş geliyormuş gibi hissettim. Ya bu niye hep burada ya? Bunun yüzünden oyun bug'ı. Niye yakalanıyorsun? Boş boş gezsene diyenler olursa da bu bir susmuyor arkada ve videoda bu video kötü olmasını istemem. Şu kameraları toplayalım artık, her taraf kamera. Yakalayamaz. Hah. Kaçtık. Kaçtığımıza göre arkadaşlar etraf kırılıyor. Neyse biz ne yapacaktık? Şeyi kapatacak, e, treni açacaktık. Hmm, tamam. Nasıl açacağız diye bir düşüneyim. Silah yasak. Niye ki? Tamam. Yasak olabilir. Neden böyle bir oda var? Burada ne var? Hiçbir şey yok. Bir şey var ama ben bilmiyorum. Ne yapacaktık biz? Tren nasıl açılıyordu? Nereden açılıyordu? Her, her şeyi unuttum şu oyundaki. Gizlice geç. Burada. Sessizce koş. Wilson geliyor, gördü bizi. Kaçtım. Gelemez ki buraya. Geliyor. Nasıl geldi? Turbo Wilson. Bakalım kaç dakika olmuş video, başlayalım. on dört. Arkadaşlar bugün bugünlük size veda etmek durumundayım. on beş dakika olunca video yüklenmiyor. Videoma like atıp abone olmayı, olmayı unutmayın. Bu kanal yakında ünlü olacak. Görüşürüz. Her seferinde daha da kendimi geliştireceğim. Görüşürüz.